Arkadaşlar selam. Bugün Bayat Peşrevi geçeceğiz. Neyzan Emin Dede'nin. Bir de violonselde yerinden 4 ses, 5 ses ve yerinde noktalı nedir? Bu pozisyonlar birbirleriyle nasıl bir alakası var? Onları göstermeye çalışacağım. Örnek olarak yerinden bir Beyati dizisi geçelim. Gördüğünüz gibi ikinci telin, yani re telinin birinci pozisyondan başlıyorum. Birinci parmak, üçüncü parmak biraz kapalı, alt boş. Bu yerinden Beyati dizisi violonselde. Peki 5 seste nasıl oluyor? 5 seste de üçüncü tel sol telinden başlıyorum. Birinci pozisyon, birinci parmak. Gördüğünüz gibi aslında yerinden ve 5 seste pozisyon olarak hiçbir farklılık yok. Nasıl yapıyoruz? Şu kalıbı olduğu gibi üçüncü tele taşıyoruz. Bu da yerinden oldu. Şimdi yerindenin oktavına bakalım. Önce bir yerindeni inici olarak yapayım tizden.
Şimdi bunun oktavı. Burası bildiğiniz gibi Batı müziğinde mi, Türk müziğinde dügah perdesi. Burası da yine 3. telde mi, 4. telde mi, do teli üzerinde. Batı müziğinde de mi, Türk müziğinde kaba dügah. Burada ikinci pozisyonu kullanacağız. Birinci pozisyon nasıldı? Diyelim. Re, mi ya da rast, kaba rast, kaba dügah, kaba rast, kaba dügah. Boş, dügaha geldik. Fa diyez, yani kaba segah. Bu da yerindenin oktavı. Peki dört sesle ne yapıyoruz? Bu oktavı, yani yerindenin pesten çalınmış halini bir beşli aşağı indiriyoruz. Böyleydi ya. Şimdi şöyle. Burası dügah oluyor bu sefer.
Yani bunlar birbirine çok yakın. Eğer yerinde noktalından çalıyorsan 4 sesle çalarsın. 5 ses çalıyorsan yerinden de çalarsın. Ama sadece tizlerde biraz farklı bir dördüncü pozisyona gitmek durumunda kalabilirsiniz. Öbür türlü birinci pozisyondan 5 sesle alta kadar gelebilirsiniz, yani la teline kadar. Ama yerinden çaldığınızda burada mutlaka dördüncü pozisyona geçmeniz gerekir. Mesela Beyati Peşrev'in ilk birinci hanesini bu yerinden 5 ses, yerinden oktavından bir de 4 sesten çalayım. Önce yerinden. Şimdi oktavından çalayım bunu. Kararımız burası oldu. Şimdi 5 ses çalayım. Bu aynı yerindendeki pozisyonlar gibi. Yani dügah perdesinden çaldığımızdaki gibi. 5 ses. Yerinden, yerinden oktavı.
Şimdi dört ses. Karar burası. Dört seste karar. Sol telinde üçüncü parmak ya da ikinci pozisyonun darında. Si üzeri. Si ya da Hüseyin Aşiran perdesi. Yerinden noktalı. Kaba dügah ya da mi. Beş ses yegah. Yerinden dügah ya da mi. Beş seste de yegah perdesi la'ya denk geliyor. Bu böyle. Yerinden oktavı, 5 ses ve 4 ses arasındaki yakınlıkları anlatmaya çalıştım. Bir sonraki videoda Beyat Peşrevi siz birinci hane teslim ve ikinci haneden sorumlusunuz sınavda. Ama ben hepsini çalacağım. 3 ve 4'ü çalabilene de ekstra bir puan düşünürüm. Çünkü dördüncü hanede Sabah var. O bu sene görmediniz onu. Üçüncü hanede de dördüncü pozisyona çıkıyor. Böyle diyeyim. Ben çalacağım hepsini. Eğer bir problem olursa bana geri dönüş yaparsınız. İyi günler, görüşmek üzere.